Merhaba, Allah'ın Rahim sıfatı var. Merhamet edici manasında. Madem ki Cenab-ı Hak Rahim'dir, zarara uğrayanları Gazze'deki hadiseyi hatırlayalım, hatırlayalım. Çoluk çocuk, yaşlı genç demeden hiçbir haklı gerekçeye bağlı olmadan bu insanların öldürülmesi. Akla gelebilir ki Cenab-ı Hakk'ın bunlara neden izin veriyor? Neden bu kötülüklerin işlenmesine fırsat yaratıyor? Şer olan şeyi Allah neden yaratıyor? Değerli dostlar, şunu herkes bilmelidir. Cenab-ı Hak evet şer olan şeyleri yaratıyor. Fakat şerler daima e, hayrı netice verir. Bu söz biraz anlaşılması güç gibi gelebilir ama tarihsel olaylara baktığımız zaman bunu çok daha iyi anlayabiliriz. Yani şer genellikle bir hayır doğurur. Yani demek ki şer, yani kötülük e, bizzat kendisi için maksut değil, e, içinde sakladığı hayır için belki Cenab-ı Hak onları yaratıyor. Mesela düşünün, içinde hiçbir hayır saklamayan bir şer aklınıza geliyor mu? Şerrin içinde ne hayır var? Göremeyen, bakamayan, anlayamayan, tarihi okuyamayan böyle der. Kur'an'dan da anlıyoruz ki Rabbimiz e, rahmetini bazen gazabının içine koyuyor. Şerrin, kötülüğün dikkatle incelenmesi gösterir ki onun altında bir hayır gizlenmiştir. Gazze olayı da büyük bir felaket, büyük bir şer. Ama bu şer bir hayır doğuracak diye inanıyorum. O vefat eden sabiler, o masum insanlar, Cenab-ı Hak onları cennetine alıyor. Fakat o zulmü işleyenler ve onlara destek olanlar, belki onların da büyüyen bu dramla utançları, vicdanları uyanabilir ve Batı'da, Amerika'da, Avrupa'da hükümetlerin aldığı kararlara uymayan halk kitlelerinin sokağa çıktığını da görüyoruz. Yani kendi kötülüklerini, çifte standartlarını, hükümetlerinin yaptığı haksızlığı anlayan ve buna sokakta tepki gösteren insanları ortaya çıkarttı Gazze'deki ölümler. Bu bir hayırdır. Şerden bir hayır doğmuş oluyor.
Dünya uyanıyor. Kapitalist sistemi, Yahudi güdümündeki dünya siyasetinin nereye doğru evrildiği, ne kadar tehlikeli olduğunu ve insanlığın nasıl büyük bir tehdit altında olduğunu gösteriyor. Orada ölenleri Cenab-ı Hak cennetine alıyor. Devam eden o hadise bakın dünyada bir sürü meselenin sorgulanmasına sebep oluyor. Yani bir şerden birçok hayır zuhur ediyor. Kapitalist sistem kendi içinde çürümüşlüğünü görüyor. Çifte standardını görüyor. Bir sürü yazar, çizer, siyasetçi kendi ülkesine, kendi siyasetine bu vahşi, bu insanlık dışı soykırıma tu diyor, tükürüyor. İşte bu bir uyanma. Şerden bir hayrın çıkması. İslam dünyası utanç içerisinde. Birçok Türkiye gibi ülke NATO'dan bağımsız olarak ayağa kalkmak, kendi gücüyle ayakta durmak gerektiğini anlıyor. Savunma sanayini güçlendiriyor. Düşmanın silahıyla silahlanması gerektiğini anlıyor. Belki nükleer silah edinmeye çalışıyor. Çünkü başka türlü caydırıcılığın imkanı yok. Diğer Müslüman ülkeler Batı'nın dost olmadığını, Müslümanların kadim düşmanı olduklarını ve her fırsatta Müslümanları ezip öldürmek, parçalamak bunların temel siyaseti ve askeri davranışı olduğunu bir kere daha görüyor. Halkları görüyor, Müslüman halklar görüyor. Onları yöneten batılı siyasete endeksli siyasetçiler e, artık tahammül edilemez e, bir noktaya doğru geldiklerini anlıyor ve onlar da e, uyanmaya, tövbe etmeye, yeni bir e, şekilde ayağa kalkmaya gayret ediyorlar, yenilenmek istiyorlar. Belki tövbe istiğfar etmek istiyorlar. Bakın bir şerden daha nice nice hayırları Cenab-ı Hak doğurabilir. Demek ki hiçbir şer tek başına bir anlam ifade etmiyor. O daima içinde bir merhameti, bir rahmeti barındırıyor. Çünkü tarihsel durum ve dini durum bunu destekliyor, bu bakışı destekliyor. Teşekkür ederim.